Yağmurlar başlamadan önce tarlalar tekrar sürülüyor. Tekrar tekrar tohumlar toprakla buluşuyor. Kısacası bir umut yeşermek üzere ekiliyor.
40 senedir tarım, hayvancılık, 40 senedir uğraşıyoruz işte.
Toprak deyince akla hayat geliyor, yaşamak geliyor, nefes geliyor, varlık geliyor. Toprak.
Toprak güzel bir şey. Toprakla çalışmak iyi bir şey.
Biz topraktan doyuyoruz yani. Toprak olmazsa biz nereden doyacağız yani?
Toprak gelince bereket geliyor arkadaş.
Her taraf güzel çiftçiliğin. Ta ki baharın mesela ilkbaharın toprak kokmaya başlamış, her taraf çiçek. Yani bu farklı bir şey. Gerçekten bunu hissetmek lazım.
Toprakla uğraşmak, traktöre binip o toprağı işlemek, hasat zamanı vardır bunun. Yani mahsulü ekersin gider çıkar yemyeşildir. O insana bir zevk verir.
Seviyoruz yani bu işi. Çocukluktan beri bu toprağın içindeyiz. O yüzden toprağı çok seviyoruz.
Seviyoruz, severek yapıyoruz. Devam ettirmeye çalışıyoruz.
Toprakla uğraşan aç kalmaz.